Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dün paylaşmış olduğum Excel ve arşivle ilgili sorun yaşayanlar var hala. Sıfırdan bir anlatım daha yapacağım. Bundan sonra hani bunu izledikten sonra sorun yaşamayacaksınız umuyorum. Öncelikle dün çektiğimiz bültenin bugün sonuçlarını Excel'e aktaralım. Dün ayın on beşiydi. Şuraya yazmışız. Açalım. Açılıyor. Evet, Excel açıldı. Öncelikle e, dün bu bülteni çekmiştik. Bir gün sonra arkadaşlar, gecesinde değil, bir gün sonra ertesi günün sabahında çektiğiniz bültenin sonuçlarını sonuç tuşuna basarak alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonuçları, dünkü sonuçları çekti. Tamam diyoruz. İşlem bu kadar. Şu an kaydet sayfasında dün çektiğimiz bültenin sonuçlarını görebiliyoruz. Şuradan bazı maçlar ertelenmiş olabiliyor, oynanmamış olabiliyor. Boş ve yok olanı seçin. Seçtiniz. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Sol üst köşeye Excel'de, Excel'in kuralıdır bu. Tüm hepsini seçmek istiyorsunuz. Sol üst köşeye tıklayın. Shift Delete tuşuna basılıyken aşağı ok tuşu ve sağ ok tuşuna birden basın. Hepsini otomatik seçecek. Olay bu kadar. Şurada bir sayı var. Hemen şunu da çıkaralım. Ya da siz nasıl rahat ediyorsanız öyle de bütün bülteni seçebilirsiniz. Ben en hızlı yolunu, yolunu gösterdim size. Yani bütün bülteni aldık arkadaşlar. Şimdi bunu arşive ekleyeceğiz. Kopyaladık. Şuradan arşivi açalım. Bu arşivi de paylaşacağım bugün tekrar. Evet, arşivimiz açıldı. Ne yapıyoruz? Arşiv sekmesine tıklıyoruz. Son satıra geliyoruz arkadaşlar. En son satıra geliyoruz. İnelim şuradan en son satıra. En son satırdaki boşluğa, ilk boşluğa tarih yazan yerin şuranın ilk boşluğuna tıklıyoruz. Önemli nokta, filtrelerin boş olması gerekiyor. Filtre seçili değil şu an. Temiz. Temizken son satıra tıklıyoruz. Ee, yapıştıracağız. Bir daha kopyalayalım. Kopyaladık bültenden. Arşive geldik. Son satır seçili. Yapıştır diyorsunuz. Yapıştırıyor. Bitti. En son renklendirme ve e, ilk yarı maç sonucu için seçiyoruz. Çok gittik. Şuraya kadar. Bırak.
Bu da tamam. Bütün renklendirmeyi yaptı. Bir buçuk üst, iki buçuk üst. Dün de maçlar hep bir bitmiş genelde. Şans. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Dünkü oynanmış maçları aldık. Şimdi bugünün bültenini alalım. Bunu da göstereceğim. Sıkılmadan izleyin. Çünkü yapamayan arkadaşlar var. Excel bilgisi olmayan arkadaşlar var. Sorun değil. Gösteriyorum. Dünkü bültenimizi kapatalım. Hemen bugünün bültenini çekeceğimiz Excel'i açalım. Dün akşam ben saat on ikiden önce e, bülteni çektim. Yani isterseniz sadece iddaa, isterseniz bütün maçlar. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra buraya kaç tane maç varsa bültende sayısını geliyor. Ben dün akşam çektiğim için yüz otuz var. Şu an çekmeyeceğim. Şu an çekersem gece on ikiden e, bu saate kadar olan tüm maçları almayacak. O yüzden maç kaçırmamak için ben on ikiden önce çekiyorum bir sonraki gününkünü. Yani buna basıyorsunuz. Ya sadece iddiaya ya bütün maçlara bastınız. Sonra kaydet sayfasında eğer maç varsa buradan temizle diyorsunuz. Eğer temizlemezseniz bütün çektiğiniz bülten boşa gider. Filtreler de temiz olsun. Sonra tekrar analiz kısmına gelip bütün maçları analiz et diyorsun. yüz otuz tane maçımız var. Excel otomatik analiz etmeye başlıyor. Yücel hocamın da eline, aklına sağlık, harika bir şey yapmış. Bu yüz otuz maçın hepsi analiz ettikten sonra tekrar sizinle olacağım arkadaşlar. Şu an duraklatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, e, tamam, bütün bülteni çektik, analizimizi yaptık. Bu hata değil. End diyorsunuz. Hemen kaydet sekmesine gelelim. Evet, yüz otuz maçı çekti. E, ben arşiv tutarken e, genelde okey maçları alıyorum. Veya e, şunları da yapabilirsiniz. Burada bazı maçları analiz etmiyor. Sayı ya da boş olanları işaretleyin. Bazı no maçlarda büyüklüklerden olabiliyor. Almıyor ama ben bunları da katabiliyorum. Şimdi e, bülteni çektik. Bunu e, arşive ekleyip analiz nasıl yapacağız? Hemen takipte kalın. Yine sol üst köşedeki tarih kısmından en üstten seçiyorum. Bütün bülteni seçeceğim. Bülten nereye kadar? Buraya kadar. Şurada bitiyor. Bunu seçmenin iki yolu var, üç yolu var arkadaşlar. Bir elle manuel gelirsiniz.
Tutarsınız, böyle açarsınız. Buraya kadar seçersiniz. Kopyala dersiniz. Fakat Excel'lerde birçok kısa yol olduğu için ben tekrar söylüyorum, şu işlemi kullanıyorum. Sol üst köşeye tıkladım. Shift ve Delete tuşuna elim basılıyken önce aşağı ok yönüne tuşuna basıyorum. Aşağı kadar tüm maçları seçiyor. Yani Excel'deki tüm satırları seçer. Sonra sağa ne kadar seçmek istediğimi söylüyorum. Yine Shift ve Delete tuşuna parmaklarım basılıyken sağa geliyorum. Bütün Excel'i seçer. İşlem bu kadar basit. Aldık. Arşive geliyoruz. Bültende dünkü maçlar var. Dünkü maçları önce bir temizleyelim. Temizlemezsek olmaz. Temizle dedik ama şimdi yapıştıramayacağız. Çünkü son kopyalama hafızası gitti Excel'in. Bir daha kopyalayalım buradan. Bültenden arşive geldik. Yapıştırdık. Arkadaşlar işlem bu kadar. Her şey analiz için hazır. Bu maç dün geceki maç. Gece maçlarından bir tane bakalım. Cucuta Pioneros maçı kaç numaradaymış? sekiz. Hemen şöyle sekiz yazalım buraya. Geldi. Bu makroları işiniz kolaylaşsın diye yaz-, hazırladım. Normal şartlarda şu maçın analizini yapmanız birkaç dakika sürerken makro ile tek tuşa basıp birkaç saniyede karşınıza gelecek. Bu makrolar tüm Excel'lerimde var arkadaşlar. Hemen bir analiz yapalım burada. Hafif bir kasma donma oldu. Geçmesini bekliyoruz. Evet, Cucuta maçına bakalım. Ee, ilk yarı öncelikle bir bankosuna bakalım. Yani maç alt mı üst mü, ne bitecek, tahmini var mı? Meksika üçüncü ligiymiş ya. Meksika alt ligler sıkı. Meksika zaten sıkındı. Bir de üçüncü ligi şikenin babası döner burada. Neyse, çıkmadı zaten bir şey. Zaten çıkmaz Meksika üçüncü ligine nereden bulacağız? Geçelim. Nikaragua var, Şili var. Şili'ye bakalım. Arjantin var. Önce bir Şili'den bakalım. Universidad Santiago Wanderers. Bir şey var mı? Hmm, dört tane maç mı oldu? dördü de daha önce alt bitmiş. Bu maç gece oynandı. Bilmiyorum sonucunu. Bakmak lazım. Birazdan bakarız.
Yani böyle kesin sonuçlar çıkınca alınır arkadaşlar. Ama ben alt bahisleri kesinlikle tercih etmiyorum. Kesinlikle sevmiyorum. İki takımın da son beş maçında, son altı maçında toplamda üç gol çıkmış. O maç geliyorlar beş gol birden atıyorlar. Sizin bütün alt istatistikleriniz gidiyor. O yüzden ben futbolun meyvesi olan gol üst bahislere yöneliyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Bu videoyu da başa tutturacağım. Ee, yapamayan, edemeyen izlesin, yapsın. Yine yapamazsanız sorabilirsiniz. Herkese iyi günler.